Hmm, İspanya. Oo, İspanya ile ilgili ne kadar çok şey varmış internette. Yaşasın. İyi ki sınıfta bana ödev olarak İspanya çıktı. Of Limon! Uğraşmasana benimle. Görmüyor musun? Çalışıyorum.
Ama sen de sabahtan beri bilgisayarın başındasın. Bırak da biraz ben oynayayım. Maç yapacağım.
Bir kere ben oyun oynamıyorum kardeşim.
Of, benim canım çok sıkılıyor.
Ödev yapıyorum.
Eğer onun başından kalkmazsan ben de sana rahat vermem.
Ya, demek bana rahat vermezsin. Bak Limoncum, bu bana içtiğim meyve suyunun kapağından çıktı. Ben de sana hediye etmek için buraya saklamıştım. Ama görüyorum ki... Dur Limon, ne yapıyorsun?
Ver şu formayı bana.
Hayır vermem. Oh, dur Limon.
Of, ver şu formayı bana.
Bak kardeşim, eğer bu formayı almak istiyorsan bir şartım var.
Neymiş bakalım şartın?
Ödevimde bana yardım edersen hem forma senin olur hem de bilgisayarda futbol oynayabilirsin.
Hmm.
Yoksa bu formayı da maç oynamayı da rüyanda görürsün kardeşim.
Tamam ama fazla uzun sürmesin. Hadi ver formayı bana.
Mm-mm. Önce yardım Limoncum.
Of, peki ne yapacağız anlat bakalım.
Sosyal bilgiler dersinde ülkeleri tanıyalım konusunu işliyoruz. Öğretmen hepimize kura çektirdi. Bana İspanya çıktı. Yarın sınıfta İspanya'yı anlatacağım. Burada da girdiğim siteler ve evde bulduğum aksesuarlar var. Aralarından hangilerini seçeceğim konusunda bana yardım edebilirsin Limoncum.
Peki sitelere bakayım o zaman.
Hmm, mesela Don Kişot.
Don Kişot mu? O da kim?
<laughs> Don Kişot değil Limoncum. Don Kişot.
Don Kişot. Don Kişot. Kim bu Don Kişot?
Ha sen Don Kişot'u bilmiyor musun Limon? Bak buradaki kitabın kahramanı. Don Kişot İspanya'nın La Mancha kasabasında oturuyor. Şövalye romanlarını çok sevdiği için kendini de şövalye sanıyor. Hatta bir yel değirmenini canavar zannedip ona saldırıyor. Bir de sevdiği kız var. Dulcina.
Ha, <laughs> evet hatırladım. Bir çizgi filmde görmüştüm. Çizgi filmde de yel değirmenlerine saldırıyordu. <laughs> Yanında biri daha vardı. Onun adı neydi?
Sancho Panza'yı mı diyorsun? Evet, o da yardımcısı.
<laughs> Ne komikmiş.
Bence sen bu kitabı okumalısın. Başka sitelere de girdim. Bak burada flamenco ile ilgili bir sürü site var.
Flamingo mu? O bir kuş değil mi abla?
Flamingo değil, flamenco. Bir dans ve müzik çeşidi. Baksana dansçıların kıyafetleri de çok güzel.
Ben senin yerinde olsam boğa güreşini anlatırım yarın. Oley! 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 <laughs> Ha.
Bak burada ne diyor Limon?
<laughs>
İspanya'da siesta diye bir şey varmış. İnsanlar öğle yemeğinden sonra bir süre uyuyorlarmış. Siesta zamanı bütün dükkanlar kapalı oluyormuş.
Öğle uykusu için bütün dükkanlar kapalı mı oluyormuş?
<laughs> Evet, siesta yapıyorlarmış kardeşim. Hmm, öğle yemeği demişken acıkmışım. İspanyol yemeği mi yesek? Hem değişiklik olur, ne dersin?
Olur abla, ben de çok acıktım.
İspanyolların en meşhur geleneksel yemekleri paella'ymış.
Paella mı? Bakayım abla, resmi var mı? Bu yemek tavuk eti ve sebzelerden oluşan bir pilav yemeğiymiş.
<laughs>
Oo, pilava da bayılırım.
Limon, senin karnın mı gurulduyor?
Hadi ablacığım, paella yiyelim.
Tamam Limoncum. Mutro, Mutro, Mutrocuğum, bize bu tarifi yapabilir misin? Teşekkür ederim Mutrocuğum. Biz de sana yardım edelim.
Harika.
Şimdi Mutrocuğum, şu domatesleri de içine at.
Ben La Manchalı, solgun yüzlü asil şövalye Don Kişot. Dulcinea için gökyüzündeki canavarları yeneceğim.
Durun efendim, yapmayın. Geçen gün de koyun çobanlarını hırsız sanmıştınız da atınız Rozinante'yi üstlerine sürmüştünüz.
Sus Sancho. Biz şövalyeler her zaman haksızlık ve adaletsizliğe karşı savaşmalıyız. Ey Dulcinea, senin için bu canavarı haklayacağım. Seninle işimiz bitmedi koca canavar.
Hadi kalkın.
Affedersiniz, bu yakınlarda bir kasabayı arıyordum. Ben ünlü flamenko dansçısı Nana.
Oo.
Festival var. Sahneye çıkacağım ama yolu bulamıyorum. Lütfen bana yolu tarif edebilir misiniz?
Efendim, sizce bu dansçıya yardım etmemiz daha yerinde bir davranış olmaz mı?
Haklısın Sancho. Hanıma da bir at getir. Gittiği yere kadar eşlik edelim.
Hemen getiriyorum efendim.
Ben sizi sanki bir yerden tanıyorum Nana Hanım.
Siz kimsiniz peki?
Ben La Manchalı korkusuz şövalye Don Kişot.
Ben de sizin isminizi duymuştum. Hatta sizin hakkınızda bir kitap okudum.
Buyurun Nana, atınız.
Nana Hanım, gideceğiniz kasaba şu dağların arkasında.
Çok teşekkür ederim değerli şövalye Don Kişot.
Ha? Ah!
Hadi Limon, hadi şut at. Hadi Limon, hadi, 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 hadi.
Hı? Neredeyim ben? Ben Don Kişot'um. Hı?
Sen Don Kişot falan değilsin. Ünlü futbolcu Limon'sun. Bu sene de Barcelona'ya transfer oldun.
Vay canına! Ben Barcelona'ya transfer mi oldum?
Evet Limon, hadi at şutu.
Hı? Ha! Hı!
Ha? Ha, abla ne oldu?
<laughs> Mutro paellayı pişirirken sen uyuyakaldın kardeşim.
Neredeyim?
Tatam! Yemeğimiz de pişti. Hmm, mis gibi kokuyor.
Hmm, çok lezzetli görünüyor. Ama ne rüyaydı. Çok güzeldi. Sen de vardın rüyamda abla.
Ben de mi vardım? Ne yapıyordun peki?
Rüyamda ben Don Quixote'tum, Biber de Sancho'ydu. Sen de yolunu kaybetmiş bir flamenko dansçısıydın. Bize yolu sordun, adın da Nana'ydı.
Hmm, gerçekten mi Limon?
<laughs> Hatta üçümüzün de böyle süpürgelerden atları vardı.
<laughs> Süpürgeden at mı? <laughs> Çok komikmiş.
Rüyamda birden bir top geldi abla. Sonra baktım Barcelona'da futbolcu olmuşum. Sonra da gol attım. Gol atınca da uyandım işte abla.
Vay canına. Demek futbolcu da oldun rüyanda. Ama sen siesta yapmazsın artık herhalde.
E, yok yok, ben bir daha uyumam ablacığım.
Ama Limoncum uyuyup dinlenmen lazım.
Of, alay etmesene.
<laughs> Aa, kim geldi acaba? Gidip bir bakayım.
Aa, nereden buldun o formayı Biber?
Meyve suyundan çıktı Limon.
Ablam da benim için almış.
Hadi gel bahçede maç yapalım Limon.
Limon bana yardım edecek Biber.
Hangi konuda? Ee, hem siz ne yiyorsunuz bakayım öyle?
Benim yarın sınıfta İspanya ile ilgili bir şeyler anlatmam gerekiyor. Limon da bana anlatacağım şeyleri seçmemde yardım ediyor. Şimdi de İspanyol yemeği paella yiyoruz.
Paella mı? Pilava benziyor ama.
Bir çeşit İspanyol pilavı.
Ee, bize yok mu?
Sen de yardım edersen sana da pilav. Ay pardon, paella verebilirim.
Ver ver, yardım ederiz canım, ne olacak? Ee, ne yapacağız Nane? Hadi çabuk alalım. Ben bahçeye çıkmak istiyorum. Hadi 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 hadi.
Bak burada İspanya ile ilgili topladığım bilgiler var Biber.
Dındırı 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 dın dın dındırı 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 dın. Oley oley.
Biraz rahat dur Limon.
<laughs>
Biber'e ödevi anlatmaya çalışıyorum.
Oley oley.
Limon! Of!
<laughs> Tamam abla kızma. Aklıma harika bir fikir geldi. Neden rüyamdaki gibi bir şey yapmıyoruz?
Rüyandaki gibi mi?
Evet abla bak şimdi. Ben ve Biber Don Quixote'la Sancho Panza'yı canlandıracağız. Süpürgeden de at yapacağız. Sen de flamenko dansçısı olursun ve flamenko'yu anlatırsın. Bir de İspanya'yı genel olarak anlattı mı tamam.
Bu harika bir fikir Limon.
Durun, ne oluyor? Sancho Panza kim? Ne süpürgeden atı?
Gösteriniz çok güzeldi Nane. Bayıldım doğrusu. Bir ülke ancak bu kadar güzel tanıtılır. Sen de Don Quixote'u çok güzel oynadın Limon. İyi ki misafir öğrenci olarak katıldınız derse.
Güzel oynadım değil mi Çilek? Zaten biliyorsun rol yapmakta çok iyiyimdir.
Evet Limon, ben çok beğendim. Nane'nin de dansı harikaydı.
Sahi mi?
Evet, hepimizin İspanyol dansı yapası geldi.
Of Limon, dikkat etsene biraz.
Ay, özür dilerim Çilek. Acıdı mı?
Çok değil.
Limon rüyasında kendini ünlü bir futbolcu olarak gördü ya. Gece gündüz antrenman yapıyor Çilek.
Evet, çok ünlü bir futbolcuyum ben.
Ama kale diye topu benim kafama attın Limon.
Şey, çalışmam lazım işte. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün İspanya hakkında harika şeyler öğrendik. Ünlü roman kahramanı Don Quixote'u tanıdık. Sonra onun yardımcısı Sancho Panza'yı, yel değirmenlerini, Dulcinea'yı, flamenko dansını ve müziğini. Başka hmm, matadorlardan da söz ettik tabii. Boğa güreşlerinden. Aa, bir de paella'yı unutmamam lazım. Hmm, nefisti. Bir de öğle uykusu var. Yani siesta. Uyku demişken çok yorulmuşum. Ben biraz kestirmeye gidiyorum arkadaşlar. Azıcık siesta yapacağım. Görüşmek üzere. <laughs>